Tarafından İstanbul'un orta noktası olarak belirlenerek yapılan Şehzadebaşı Cami avlusunun köşesindeki 470 yıllık yeşil sütun tehlike altında. Yeşil sütunun gün geçtikçe zarar gördüğü iddia ediliyor.
İstanbul'un orta noktası gün geçtikçe zarar görüyor. Yeşil Sütun, Kanuni Sultan Süleyman'ın Mimar Sinan'dan İstanbul'un merkezini tespit ederek oğlu Şehzade Mehmet için bir cami inşa etmesini istemesiyle yapıldı. Suriçinde ölçüm yapan Mimar Sinan, İstanbul'un merkezini tespit ederek yeşil bir sütun koydu. Sütun yol seviyesinin yükselmesi nedeniyle özelliklerini kaybetti. Yeşil sütunda çatlaklar oluştuğu belirtiliyor.
Şu anda gördüğünüz üzere mermer, yeşil mermerin üst kısmında zedelenmeler var. Büyük ihtimalle birileri zarar vermiş olabilir. Ayrıca çatlaklar var burada oluştuğu üzere. Şu alt kısımda da kaldırım yapılmış. Kimin büyük ihtimalle belediye tarafından yapılmış olabilir bu kaldırım. Yani bunun hiçbir önemi olmaksızın şu kaldırımı şuraya döşemişler.
Ayrıca yol kenarında bulunan taşın etrafında herhangi bir koruma da yok.
Kırılmaz bir camla etrafını kapatılması lazım. Çünkü insanlar parçalabiliyor. Burası manevi bir nokta olduğu için ayrıca maddi bir değer de getiriyor. İnsanlar parça alıp bunları farklı farklı yerlerde satabilirler ayrıca. Ayrıca bilinçsiz insanlar üstüne yazı yazıyorlar, kırıyorlar, parçalıyorlar.